Evet, bizler herkesin aksine altı buçuk milyar dolarlık bir ihracat yapmıştık geçen sene. Bu sene beş nokta altı milyar dolarla tamamlayıp iki bin yirmi sekiz yılında dört nokta iki milyar dolarlık bir ihracat öngörüyoruz. Maden Sektör Kurulu olarak bir araya geldik. Derdimizi nasıl anlatırız dedik. Belki bu ilgi çeker. Bizler bunu koyduk, çok ciddiyiz. Neden? Çünkü üretemiyoruz. Üretmemizin önünde engeller var değerli Hazirun. Üretemediğimiz sürece de ihraç edemeyiz. Orta vadeli programda ve on ikinci Kalkınma Planı'nda maden sektörüyle ilgili çok özel, maden sektörüne yönelik çok pozitif maddeler var. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve emeği geçen tüm bürokratlara teşekkür ediyorum ama burada belki şu soruyu soracaksınız. Madem hem O V P'de hem de Kalkınma Planı'nda bu maddeler var, o zaman neden böyle bir hedef koydunuz? Çünkü başta Orman Bakanlığı olmak üzere şu andaki bakış açısıyla maalesef hem Kalkınma Planı'nda hem de O V P'deki maddelerin hayata geçmesine pek mümkün görmüyoruz. Dolayısıyla da ha bunun tabii bir de bu planın bir de eğer öngördüğümüz maddeler olsa ne olurdusu vardı. O zaman tabii bir sekiz milyar dolar koyuyoruz ama maalesef çok inanmıyoruz. Çünkü bizler üç tane ana sektörde iş yapıyoruz. Nedir? Doğal taşlar, metalik madenler, endüstriyel mineraller. Endüstriyel mineral ve metalik madenlerin herhangi bir pazarlama aktivitesi yok. Ürettiğiniz kadar satarsınız. Dolayısıyla da biraz önce de söyledim, Sayın Bakanım sizin daha önce çok sıkı olarak ilgilendiğiniz çok çok teşekkür ediyorum. İstanbul bölgesine yönelik kısıtlama ile ilgili Orman Bakanlığımıza üzülerek söylüyorum. Açtığımız davayı dava açmaktan dolayı üzüldüğümüzü ifade etmek istiyorum. Kazandık. Kazandık ama böyle bir davayla uğraşıyor olmak maalesef üzücü. Sadece İstanbul'daki kısıtlama, İstanbul olmazsa ne olmazdı? Seramik sektörünün bugün yeni yaptığı tüm yatırımlar çöpe giderdi, kil üretemezsiniz. Orada kum var, kum olmazsa Bursa bölgesinde demir döküm sanayine ihtiyaç olan, dökümde kullanılan kum olmazdı. Cam sanayisi için gerekli ham madde olmazdı. İstanbul bölgesi olmasaydı inşaatlarda kullanılacak olan beton, agrega yani mıcır diyeceğimiz agregalar olmazdı. Bu sadece İstanbul bölgesi. Bugün bu davayı kazanarak bir, bir talimatla, bakın bu da çok enteresan, mevzuatlar açılarak talimatla yapılan bir durum bu. Belki de Türkiye'ye yönelik şimdilik bir engellemede bulunduk. Ancak devam eden bakış açısı bizim için pek olumlu değil.
Biraz önce bir durumu düzeltmek istiyorum. Çetin Başkanım biz bakır ve alüminyum tarafında ham madde kaynağı olarak fakiriz dedi. Hayır, doğru bilgi değil. Bizler bu konuda zenginiz. Sadece, sadece bakır ve alüminyumda değil, birçok noktada bizler zenginiz. Bizler ham madde kaynaklarımıza, yeraltı kaynaklarımıza sahip çıkmak zorundayız. Çetin Başkanım, ithal etmenize gerek yok. Bizler çıkartabiliriz, bizlere sahip çıkın yeter. Eğer bizlere sahip çıkarsanız, sadece sizler değil, demir çelik sektörü, Türkiye'de belki tenörü düşük ama Ar-Ge ile geliştirebilecek birçok demir var. Ülkemizdeki birçok, burada birçok sektör ham maddeye, ithalata bağımlı vaziyette. Yeraltı kaynaklarımıza sahip çıkmazsak ithalat yapmaya devam ederiz. Altın sektörü, Türkiye'de kırk iki ton en çok üretildi. Bu geçen sene otuz iki ton, otuz altı ton altın üretildi. iki yüz elli ton minimum altına ihtiyacımız var. Kimler istiyor bunu? Buradaki hazirun istiyor. Bizler istiyoruz. Altını bir kısmı evet işleniyor, ihraç ediliyor ama önemli bir kısmı da ülkede yastık altına gidiyor. Daha önemlisini söyleyeyim. Bu ülkenin koca tarım sektörü her sene iki buçuk milyar dolarlık mineral gübre yani maden ithal ediyor. Bir ülkenin tarım sektörünün ithalata bağımlı olması kabul edilemez. Dolayısıyla hepinizi, hepinizi önce insan, sonra çevre, sonra maden diyen madencilik sektörüne sahip çıkmaya davet ediyorum. Aksi takdirde, aksi takdirde zengin topraklarımızın fakir bekçisi olmaktan öteye geçemiyoruz.